Herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Bayağıdır sipariş videosu çekmiyorum. Yeni boncuklar geldiği için şu yeni boncuklardan yeni şeyler yaptım. Şöyle aralarından görüyorsunuz ki yeni boncuklar ekledim. Ve burada yeni liste var. Hatta örnek yapalım. 3 kaşık yapalım. 1 2 ve 3. Şöyle 3 kaşık yaptık ama çok az oldu. Ben bir tanecik daha ekledim. Şimdi yapalım. 2 tanecik kurbağa çıktı. Hemen kurbağa kalem başlığı. 2 adet kalem başlığı çıktı. Arkadaşlar birazcık da benden birazcık sipariş isteyin ya. 2 tane çıktı. Ben neden bu kadar koydum? Neyse. 2 tane birazcık sipariş ekleyin ya. Neyse. Nazar boncuğu, nazar nerede? Ha. Boncuğu fotokart. Dirp'in fotokartı çıktı. Bu arada Blackpink Dirp diye ayırdım fotokartları. Şöyle Dirp'in şu fotokartını koydum. Adlarını da bilmiyorum ki tam. Neyse. Bu ne oluyor? Bir dakika bakacağım. Danone sürpriz oyuncaktan da bir tane koyuyoruz. Şöyle Danone sürpriz oyuncağın erkeklisini koydum. Şunu koydum. Koydum aynen. Şöyle bir tanecik gül çıktı. Öf ya. Gül fotokart, Blackpink'in fotokartı çıktı. Olmazsa olmaz benim baldan minnoş lisan. Tabii ki. Ondan sonracığıma bu neydi? Üçgen boncuk diye geçiyordu, kolye. Şöyle bir kolye koyuyorum. Yine değişmedi, aynı. 1, 2. 2 adet bant çıkıyor. Şöyle 2 adet bant koyuyorum. 1, 2, 2 adet. 2 adet patili fosforlu kalem çıkıyor. Bence çok güzel bu arada. Şöyle mavi turuncusu koyuyorum. Çünkü pembesi kalemliğime koydum. Bir adet bilezik çıkıyor. Hemen çıkıyor. Evet diye konuşuyorum. Şöyle bir kirazlı bir şey koyuyorum. Bir adet nerede lan? Bir dakika. Polo kart, Blackpink'in polo kartı çıkıyor. Blackpink'in hemen. Yine en önden bir tane almaya çalışıyorum. Ve aldım. Bunu da koyalım.
Bir tane nazar boncuğu kalmış. Unutmuşuz bunu. Ya 2 saat arıyorum. Fotokart diribi. Neden dirip çıkıyorsun? Blackpink çıksana ya. Neyse. Nerede? Ha, buradaydı. Unuttuk, bayağıdır yapmıyoruz. Şöyle bunu koyuyoruz. Bu da tam tamına hediye 3x hediye çıkıyor. Bir tane var. Çok şanslısın. Evet arkadaşlar, şöyle hediyelerimi koydum. Bir tane Jennie'nin fotokartı, bir tane keçeli kalem koydum. Bir tane de kıskaçlı minik kıskaçlı toka koydum. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Başka bir görüşmek üzere. Siz siparişleriniz inşallah sipariş verirsiniz. Çünkü kimse yorum yapmadığı için sizin şansınız daha yüksek. Hoşçakalın.